Yap bakayım Teddy. Yap yap, seslendir.
Oğlum aynısı oldu ya.
<laughs> Ya tipe bak.
Merhaba arkadaşlar. Beslenme çantası hazırlıyoruz.
Ya.
Çantamızın içine şırdan, kelle paça, yanına roka.
Beslenme çantası derken ablam kimi besliyoruz tam olarak?
Tazmanya canavar.
Limon, limon.
Bu arada çok sağlıklı, böyle dediğimize bakma da yani bir çocuk beslenme <laughs> biri çatışa çocuk ne amına koyayım, ork mu?
Çantaya da bunları koymazsın hani.
Çok yakışıyor yanına. Soğan, soğansız olmazdı tabii. Meyve olarak portakal, bir de suyuna bansın diye ekmek.
Soğan yanına portakal koydu ya.
Ablam suluğuna da bir 70'lik rakı.
Evet, çantamız hazır.
Arkadaşlar
Dursun Özbek 1,5 ay izin isteyen Mauro Icardi'ye 1,5 ay çok deyip 45 gün izin verdi.
Dursun.
Peki size dün doğruluğunu bilmediğim ama <laughs> görünce bu sadece Fener'in başına gelirdi dediğim bir şeyi paylaşmak istiyorum. Hazır mısınız?
Yine ne oldu ya?
Ne oluyor ya? Levent abi sövüyor ama nereden <laughs> sövüyor anlamadım. Dur. Okuyorum, hazır mısınız? Boca Juniors Sportif Direktörü Marcelo Delgado e-posta metninde Fenerbahçe yerine Fenerbahçe yazdığı için belge sarı lacivertlere ulaşmadı, transfer olmadı.
Medina transferi mi?
Evet. Aa. Fenerbahçe yazacağına Fenerbahçe yazıyor.
E bizimle alakası yok ki bunun. Oğlum zaten onlar bilerek yapmışlar. Vermek istemiyorlardı Medina'yı. Medina gelmek istiyordu.
Kanka. Olaya bakın.
Gerçi biz Medina'yı ne yapacağız ki? Ben istemiyordum ya. Boş ver.
Abi iyi satardık ama onu ya.
Allah kahretsin. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Fenerbahçe.
Deniz içi pasif 23.
Ve benim niye bunlardan haberim yok?
<laughs> Arkadaşlar, homemade hamburger sağlıksız değil. Tabii siz yine glutensiz ekmek kullanın.
Yoksa sen...
2014 yılında Adnan Oktar grubu Emenike'nin özel görüntülerini gizlice çekip şantaj için Emenike'ye gönderdi. Gönderilen videoyu görünce kahkahalara boğulan Emenike, bunu Aziz Başkan'a da yollayın. Performansımı beğenmiyor.
Bu doğru mu acaba ya?
Bu gerçek mi ya?
Bence doğrudur kanka.
Kadınlar için
Ya Emenike yapar da biliyor musun?
Emenike öyle bir adam, <laughs> evet.
Getirtilen çiçekleri Emenike erkeklere verdi. 15 Temmuz askeri darbe girişiminden sonra oynanan maçta golünü atan Emenike asker selamı verdi. Pandemi döneminde bir Instagram yayını açan Emenike, koronavirüsten ölürsem Çinlileri s**eyim. 2014 Nijerya güzeliyle nişanlanıp ayrıldıktan sonra 2016 Nijerya güzeliyle evlenen Emenike, 2017 Nijerya güzeliyle aşk yaşadıktan sonra 2019 Nijerya güzeliyle evlendi.
Oğlum fıkra gibi adam amına koyayım, kafayı yiyeceğim ya.
Çok efsane bir adam ya.
Güneş karlı dağlarla.
Dilan Polat ev ziyareti gelir mi?
Gelmez.
Ortamı samimiyet koparıyor.
Ben bunu izledim ya harbi.
Oh my god.
Yüzünde niye kum var ya?
Oh my god. Can I bark?
Oğlum kaplana da havlamazsın ya. Benim götüm yemezdi kaplana havlamayı.
Mana, olha isso. Quando eu vi esse vídeo.
Oh yeah.
Abi dilerseniz siz bize
Ya. Ya bunu gördüm. Burger King sen ismini niye Burger yaptın ya Türkiye'de?
Doğru mu ya?
Burger.
Burger, burger,
Kanka ya.
Burger. Neden böyle yaptın ya sen?
Gerek var mıydı ya?
Ben bunu görsem sahte sanardım bu haberi görmeden.
Biz sonra FT havale.
Ayben ne lan? Sen İban'a Ayben mi diyorsun?
İlk yardım öğren. Daha demin bir trafik kazası oldu. Adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu?
Bu çekiyor.
Ya ananın amına.
What's the gay version of Tinder?
Grindr.
Grindr. I've been Grindr.
Nasıl yani?
Amına koyayım ya. Ama dojladım, Allah çarpsın dojladım, çarpmadı yani.
Ben de kafamı
Vallahi dojladım.
Ne yaptın lan ya? Ay çok şükür ya. Amca. Ay çok şükür ya Rabbi.
Ne oldu hayatım bu kadar?
Çok sevindim ya.
Ne oldu? Neye sevindin? Ne?
Allah fikir versin.
Ne?
Plan Polat
Buna mı sevindin?
I'm abroad right now and they have this new thing called Pepsi Black. I've never tried it. I'm gonna give it a
Bu abla da araştırılsın.
sip. Looks good. Damn, this shit good, my nigga.
Pınar, 2005'li bir erkek sana yürüdüğünde ne hissediyorsun?
Doğum günlerini beraber kutluyoruz. Çünkü ayda 2 tane 3 tane doğum günü falan.
Kanka ulaşamaz, tek benim numaram var.
Oğlum bu nasıl video ya?
Amına koyayım ya. Anasını sikeyim.
Seni çok seviyorum.
Color of bark, clothes smelling like trees, sticking my from
Arkadaşlar batan bir geminin altına ezilmesine 15 dakika kalan neslini sürdürmesi için vatozla sevişmek zorunda kalan balina... Oğlum.
Kral cumartesi öğlen açsana. Yok. Geleceksiniz lan. Ben pazar akşamı geliyorum. Başkaları gelir. Daha çok izlenme kasar. Chat kasar lan. Ne yapacağım pazar akşamı sen? Ha? Ertesi gün okulun var senin. Otur yayın izle.
A day with Cristiano Ronaldo or Madison Beer.
Madison Beer ya zaten bak isim geç gelmeden seçti bak.
Tabii ki de Messi oğlum, ikisi de değil.
Bak.
A day with Cristiano Ronaldo or Madison Beer.
Ya bir göt olmasaydık ya 2 saniyede.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapmak lazım ki ya? Gel. Gel, gel anam gel.
Lan!
Ya amcanın yardımı gel demesiyle yapmasına mı güleyim? İneğin tam amca gelince düşmesine mi güleyim? Yoksa ineğin düşüşe mi? Oğlum çok mistik bir videoymuş lan.
Ne yapmak lazım ki ya? Gel. Gel, gel anam gel. Eyvah.
Hayvan nasıl gelsin ya?
Ya çok iyi video.
A var.
Ha, bunu gördüm.
Niye hep erkek?
Oğlum Berrim zannettim amına koyayım.
Bizim CS'deki info var.
Ben de Berrim sandım.
Nasıl bir yere koydun oğlum? Başka bir yere bakıyormuşsun gibi duruyor.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Oha!
Aslanlar gidiyor aslanlar. Yolunuz açık olsun. Reis. Yani ha burada olur mu? Ya durak mı orada?
Mücadele etmekten yoruldu. Bize kaderimizi yazar. Kalem siyahtır ulan hayat.
Oha!
Ankara bu tarafta mı? Sen çok yanlış yere gidiyorsun. Ankara bu tarafta. Dön böyle. Dön böyle. Sen de oraya.
Buraya kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya.
Bir golünü anlatır mısın Arda'nın?
Arda'nın mı? Zaten ayağını alınca hepimiz gol dedik ya. Hiçbir şey
Oğlum ya.
Yo lan size.
Kerem be.
söylemeye gerek yok.
Bitirdiniz lan adamı.
Teşekkür ederim.
Helal olsun lan.
Hem kışında nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz yolunda hadi bas.
Offside oluyor ve offside'ı da Rüştü abi uzun atıyor. Bilemiyorsun ki önüme düşüyor. Şu an anı yaşadım. Önüme düştü. Diyorum ki Semih kale karşında vur oğlum. Taraftarımız az. 125 bizim, 175 Hırvat taraftarı var. Gol de attım, ses çıkmıyor yani. Ben de o zaman sus yaptım.
Hani büklüm büklüm.
Baba, işin kötü yanı öyle çok da eski değil ya, anladın mı? 2018-2019 gibiydi ya bunlar. Nasıl böyle oldu ya? Lan kuruş, artık herhangi bir kuruş lafı duymuyorum.
Meksika oynayacak mı?
Sededit mi buradan devamı?
Sedet abi burası.
Sededit izlemiyorum ben.